Merhabalar arkadaşlar, PlayGameTv kanalına hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle İtalya ile Roma İmparatorluğu formlama serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız. En son Batı Roma İmparatorluğu'nu kurmuştuk ve artık serinin amacı yani Roma İmparatorluğu'nu kurma vakti gelmiştir. Artık sadece Doğu Roma diyeceğimiz bölgemiz kalıp Filistin, Fas, Batı Almanya, Kıbrıs Krallığı, Makedonya Cumhuriyeti, Lübnan, Libya, Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Suriye, Türkiye. Savaşacağımız en büyük ülke Türkiye kalmış. Bu arada sesini biraz zaten. Sadece Türkiye kaldı. Yani en büyük savaşacağımız devlet. Ki artık bizim de sınırda Macaristan'ın yarısını alarak bizimle sınır olmuş. Sanırsam yanlış hatırlamıyorsam Macaristan bizim vassalımızdı. Vassalımızı almış Türkiye. Ve şimdi de İran'la savaşıyor. İran, eğer biz müdahale etmezsek İran'ı dahi alır. O yüzden bir an önce çalışmalara başlayalım. Karşımızda 700 bin ekonomi, neredeyse 700 bin ekonomili bir devlet var. Yani toplayacağımız bir 400 binlik ordu yeter de artar diye düşünüyorum. Gireceğimiz bölge Suriye. Yani ilk savaşta lazım olan topraklarını almasak da Suriye ve Balkanları alırız. Eğer mümkünse bütün Anadolu'yu da alırız. Yani bize gereken Anadolu. Evet. Şimdi ben paramı toplayayım. Ordu basma işlemine geçeyim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Kuzey Afrika ve Balkan topraklarımızdan bastığımız ordularını Roma'ya doğru ilerlettik. Şimdi biliyorsunuz ki Kuzey Afrika topraklarımız iki büyük savaşın ordularıdır. Yani biri Fransız, biri de yanlış hatırlamıyorsam İngilizler veyahut İspanyollar olmuştu. Evet, iki defa buradan büyük bir ordu çıkarmıştık. Bu defa hem Kuzey Afrika'dan hem Balkan topraklarımızdan mümkün olan en büyük verimi elde etmeye çalışıyoruz. Ve bu yüzden de her iki bölgemizden de ordularımızı bastık ve Roma'ya doğru yolladık. Şimdi 500 bin civarında ordu olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. 505 bin. Şimdi Türkiye devleti İran'la savaşını hala devam ettiriyor. Ve bu kendisi açısından biraz zorlayıcı olur. Ama savaşta saldırgan taraf İran olmasına rağmen 400 bin ordu kaybeden İran, 200 bin ordu kaybeden de Türkler olmuştur. Yani iki kat ordu kaybetmiş İran. Evet, bizim savaş stratejimize geldiğinde bizim için esas bölge Mısır ve Balkan cephesi olacak. O yüzden Balkanlarla ana topraklarının bağlantısı olmadığı için 100 bin civarında bir ordu oraya yeter diye düşünüyorum. Həmçinin Mısır toprağı, yani Türkiye bildiğiniz gibi hiçbir toprağıyla kara bağlantısı yok. Bu yüzden bizim için avantajlı bir şey. Mısır bölgesi için 200 bin civarında bir ordu yerleştireceğiz. Geriye kaldı 200 bin. 200 binin 100 bini Edirne sınırında olacak. Yani Selanik taraflarında. Yunanistan biliyorsunuz bizim vasalımız. Ordularımızı onun üzerinden yönlendireceğiz. Ve 100 bin civarı donanma kuvvetimizi de şuraya gönderelim. Burada görüşürüz. Kıbrıs ve Portekiz devleti bize savaş ilan etti. İkisiyle de barışabiliriz. Aslında Kıbrıs bize lazım da ama ordunun azalmasını istemediğim için Kıbrıs'la savaşmayacağım. İkisi de büyük ihtimalle kabul edecektir ki ettiler. Şimdi Türkiye'nin İstanbul Boğazı'nı tutması adına 30 bin civarı bir ordu göndereceğiz. Həmçinin Ege'yi, yani Marmara'ya da 30 bin civarı bir ordu göndereceğiz. Geriye kalan 40 bin ordu Doğu Akdeniz'de, yani şurada görevlendirilecek de ama şu ordu donanma savaşında Mısır'a çıkartma atıldıktan sonra 40 bin donanmamız orada görevini üstlenecektir. 100 bin ordu buraya göndermiştik. 50 bin 50 bin şeklinde iki yere bölelim. Evet. Savaşa hazırız. Türkiye'nin İran'la savaşı nedeniyle batısına pek fazla önem vermeyeceği için Balkan toprakları bence kolay düşecek. 9 Temmuz 2045 yılında İtalya, namı diğer Batı Roma İmparatorluğu Türkiye'ye savaş ilan ediyor. Evet. Bir nevi Batı Roma ile Doğu Roma'nın savaşı gibi düşün. Evet. Balkan cephemizden ilerleyelim. 200 bin ordunun 100 bini şuradan, 100 bini de Sina'dan çıkartma atacaktır. 100 binlik ordu da Edirne'ye, yani Tekirdağ'a giriş yapacak.
Evet, görüyorsunuz Tekirdağ bile savunamadılar. Çünkü ordularının büyük bir kısmı İran topraklarında. Fars topraklarında. Evet. Şimdi 50 bin 50 bin şeklinde şurada iki yere bölelim. Ve Sina çölünü alması için 30 bin civarı buraya, 20 bin buraya, 20 bin de Port Said'e göndereceğiz. Evet, İstanbul'a 20 bin, Ayvalık'a da 30 bin civarı bir ordu göndereceğiz. Bu arada Şibnel Kam'da en büyük toprağı, yani İstanbul sanıyordum da Şibnel Kam'da. Ki en büyük ikinci toprağı zannediyorsam, bir dakika bakacağım. Yok. İstanbul bayağı azmış yani. Büyük toprak olduğunu sanıyordum da bayağı azaltmışlar Türkler. Türkiye devleti. Neyse, biz işimize bakalım. Yıllar yıllar sonra Roma İmparatorluğu Konstantinopol'a girdiler. Yani İstanbul. Evet. Kahire'ye, yani Mısır'ın başkentine bu tür saldırımızı yapacağız. 10.000 ordu da şurada bir liman inşa edelim. Kızıldeniz'de görevlendireceğiz. Evet. Balkan cephesini unutmuşuz. Bu tür saldırımızı yapacağız. Evet. Hatta şunu böyle görevlendirelim de yardımdan çıkarsa kendisi savaşsın. Evet, 30.000 civarı ordumuzu Karadeniz'e göndereceğiz. Yani boğazları tutması için gönderdiğimiz ordu. Ve şurada 7.000'lik ordu var. Bunu kısa süre içinde yok edebiliriz. Zaten Mısır cephesinin Mısır topraklarının esas cephesi biliyorsunuz ki Nil Nehri kıyıları. Yani en değerli toprakları oralar. Evet, 10.000 civarı ordumuzu Kızıldeniz'de görevlendirdik. Ve bu savaş bittikten sonra Arabistan'a da çıkartmaktayız. Evet, şu anda Türkiye'nin başkenti Ankara'ya bu tür saldırımızı yapacağız. Başarılı olacağımızı ümit ediyorum.
Evet. İzmir'deki orduyu öne çekelim. Fethiye, şu şuraya, şu da şuraya. Evet, bu tur başarılı olabilirsek Türkiye'nin başkenti Ankara'ya gireceğiz. Şu anda İran'ın bir comeback atmasını beklerdim de atamıyor. Şu anda sanırsam Türkiye devleti şuralarda yağma falan yapıyor. Evet. Savaşa başladığımızdan beri 33.000 biz, 36.000 Türkiye devleti, 28 gündür savaş devam ediyor. Ve %41'lerini ele geçirmişiz. Evet, Mısır cephesi tamamen düştü. Ankara düştü. Sadece Balkan cephesi, Anadolu cephesi, bir de Arabistan cephesi kaldı. Arabistan cephesi daha açılmamış. Şimdi açacağız onu da. Evet, şuradaki ordularımızın tamamını Kızıldeniz'de görevlendirelim. Evet. Şu kalsın. Rodos'a saldırı yapalım bir tur. Ankara'daki ordu şuraya gelsin. Şu ordu biraz bölünecek ama yapacak bir şey yok. Evet. Balkan cephesinden de ilerleyelim. Evet, çok güzel. Bütün saldırılarımız başarılı oldu. Bu tur Balkan cephesi de bitecek. Evet. Sadece Anadolu ve Arabistan cephesi kalacak. Evet, Balkan cephesi de bitti. Ve Batı Anadolu diyeceğimiz bölgede düştü tamamen. Evet, şu anda Hatay'a bir çıkartma yapıyoruz. Şu 10 binlik orduyu da şuraya görevlendirelim. Şuradaki ordularımızın tamamını da Karadeniz'de görevlendirelim. Ne olur ne olmaz diye. Evet, şu 50 binlik ordumuz gelsin, ondan sonra devam ederiz. Evet. Çok güzel. Şu anda ordularımızın toparlanmasını bekliyoruz. Kızıldeniz'de. Evet, İran sanırsam comeback atmaya başladı. Ama biraz geç başladı. Yani biraz erken başlamasını beklerdim açıkçası. Evet, Suriye taraflarına da gireceğiz bu saldırımızda. Yani Türkiye'nin Suriye topraklarında. Evet. Artık Anadolu'dan neredeyse atacağız Türkiye devletini.
Evet. Artık Türkiye Devleti'nin şu anda toprakları azaldı. Evet. 180 bin donanmamızla Arabistan'a çıkartma yapacağız. 80 bin, 100 bin civarında mecbur orduya doğru bakacağız. 90 bin, 90 bin atardık da neyse. Evet. Başarılı oldu ilk çıkarmamız. Ve bu tur Türkiye Devleti'ni de Anadolu'dan tamamen atacağız. Evet. İkinci Arabistan çıkartmamız da başarılı oldu. Şimdi Arabistan'dan ilerleyelim. Ve şu civarında bekleyelim. Evet. Türkiye Devleti bu arada İran'ı hala yeniyor. Bizim için bu kadar yeter. Şimdi alacağımız topraklar. Yani Balkan toprağını sadece Konstanta değil mi? Konstanta'yı alacağız. Aynen. Konstanta'yı alacağız. Arabistan'dan şu tarafa alacağız. Mısır'ın sadece Nil taraflarını alacağız. Evet, esas olarak şu anda Anadolu'nun hangi topraklarını alacağımıza bakalım. Evet, neredeyse aklımda kaldı. Şu topraklar. Bir dakika, Hopa'yı alacak mıyız? Aynen, Hopa'yı da alacağız. Yani şöyle. Bir daha bakayım. Evet. Evet, şu toprakları alacağız büyük bir ihtimalle. Çünkü sınırımız olması lazım. Evet, gördüğünüz üzere ilk önce Anadolu'dan başladım. Çünkü Anadolu sınırlarını çizmek istedim. Balkanlarda sadece şu toprağı alacağız. Ve Mısır'dan şu toprakları alacağız ki yıldızımız sarkmayacak. Evet, aslında şöyle bir şey yapalım. Evet, şu toprağı da alacağız dedim de alamadık. Neyse. Evet, altılık bir yıldız da artık kalsın.
Anadolu'da lazım olan bütün topraklarımızı aldık. Balkanlardan lazım olan bütün toprakları aldık. Ve Mısır cephesinden lazım olan bazı toprakları aldık. Sadece Mısır cephesinin Aşağı Mısır'ı ve Arabistan'dan şu 3-4 tane toprağı alacağız. Yok. Evet. Barış imzamızı gönderelim. Kabul edecekler büyük ihtimalle. Evet. Şimdi ordularımızı bir araya toparlayalım. Aynen, Anadolu cephesinde Anadolu sınırını çok güzel çizdik. Artık 2. Türkiye Savaşı ile bitecektir diye ümit ediyorum ve ordularımızı toparladık. 28 binlik bir kayıp demişiz. Evet, asimilasyonları başlatalım ve bölümü burada bitirelim. Bu arada bize Polonya'dan bir savaş ilanı gelmiş. Polonya tehlikeli bir devlet ama ümit ediyorum ki kabul eder. Evet, etti de. Evet. Türkler bu arada İran'ı alacak sanırım. Evet. Evet, asimilasyon da bitti. Türkler İran'ı cephesinden attı. Ve bölümlük bu kadar diyoruz. Bir sonraki bölüm, final bölümüyle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.